Hepinize merhaba bakalım. Şimdi Presstij Çizgi Roman'dan yaptığım alışverişi göstereceğim. Presstij. Prestij'den ilk alışverişim. Şimdi bu kutu şey olduğu için ben videoyu durdurup açayım. Siz de sonra tekrar izlersiniz. Açtım arkadaşlar, canım arkadaşlarım. Prestij'den ilk alışverişim bu. Ve güzel paketlenmiş. Allah razı olsun diyorum. Oo, buraya çizgi romanlar zarar görmesin diye. Ve ıslak mendil de gelmiş. İyi geldi, paketlendi. İki günde geldi. Şimdi ben Prestij'den alışveriş yaptım. Normalde çizgi romanlarım vardı daha okunacak ama çok hediye veriyordu. Ben de dayanamadım. Hediye verirseniz alırım dedim. İkili koruma şeyiyle gelmiş. Burada ön okuma sayıları var. Allah razı olsun dostum diyorum. Ve burada ayraçlar var. Oo, Sonic ayracı, Rıza Baba. Şimdi Rom. Bunları hemen göstereyim size. Yargıç Dredd. Bu neymiş? Orbital. Pelerin, pelerini de almayı düşünüyorum. Joe Hill yazmıştı. Onu da bir ara alacağım. Hardcover almayı düşünüyordum ama çok pahalı olduğu için vazgeçtim. Sonic güzelmiş. Severim. Sonic'i de belki alırız. Efsane. Kısas. Bunları bilmiyorum. Şimdi ilk önce al, aldıklarıma bakalım. Sonra hediyelere bakalım. Vallahi güzel sarmışlar ha. Direkt gönderiyorlardı. Hiç şey yok. İntihar Kralları, Deadpool. Güzel jelatinle sarmışlar. Hiç zarar gelmez. Ve şu hediyeydi. Street Fighter e, bedava çizgi roman günü hediyesi. Diğerleri biraz bana şey geldi. Bilmiyorum tabii içeriğini de Street Fighter'ı görünce yıllardır oynadığımız oyunun çizgi romanını almayı istedim yani. Capcom yapmıştı. Burada Falcon Winter Soldier var. Birinci sayısı. Yalnız çok güzel paketlemişler ya. Normalde bu jelatin olmadan direkt atıp atıp gönderiyorlardı. Bunun da işte dizisi gelecek diye biraz ondan şey yaptım. Aldım. dört dolar diyor. yirmi yedi lira. Ve en merak ettiğim çizgi romanlardan biri Wolverine versus. Blade. İkisi de efsane karakterlerden. Onların kapışmasını izlemek hoşuma gidecek. Yavaş. Şimdi ön okuma sayısı gelmiş. Bunlar çıkacak. Ee, şey dedi. Ne dedi?
Bunları dedi ön okuma sayısı yapacağız dediler. Prestij'in on beşinci yılına özelmiş bu ön okuma sayıları. Ne zaman çıkar bilmiyorum. Şöyle hızlıca göstereyim. Video çok uzun olsun istemiyorum. Ee, Usagi Yojimbo. Burada böyle ön okuma sayısı var. Yani bu şeyler okuyucu için, e, bu da dükkanları herhalde. Okuyucu için hediyeler önemli. Ayraç olur, kart olur, bir şeyler olur. Joe Hill'den Pelerin. Pelerin'in ön okuma sayısı güzel. Güzelsiniz. Once Future. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Oo, bunun çizimleri güzelmiş ama. Bu var. Bu neymiş? How Can. Biraz kızıl derili şeyine benziyor. Ya bunları tek tek şey yapmayacağım şimdi. Arkasında yazıyordur ne yaptığı. Ee, ormanda Ormanda çizgi romanı. Türk, Türk, evet Türk. Aziz Tuna, Uğur Bülent Sertçelik. Ve evet, bakın yani bu kadar hediye ve e, Türkçe çizgi roman alırsanız, bir dakika şunu da göstereyim. Karadut Express'te ön okuma sayısı. Türkçe çizgi roman alırsanız dedi ya, e, Presstij, Yargıç Dredd ve Star Trek'in ilk sayılarını, fasiküllerini ücretsiz göndereceğiz dedi. Yani adamlar daha ne yapsın? Şunlar ve şunlar, bir de alkollü ıslak mendil sadece hediye. Oğlum ben alırım tabii bunu. Niye almayayım? Prestij'den ilk alışverişim bu. Video çok uzamasın. Şöyle göstereyim en son aldıklarımı. Şu hediye. Ee, bunlarla göndermişler. Baya sıfır hata, biliyorsunuz çizgi roman sevenler en ufak şeyde e, sinir oluyor. Özellikle çizgi romanın şuraları, şuraları ya da şurası kıvrılınca insan sinir oluyor. Ben de sinir oluyorum. Bu video böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.